Merhaba hocam, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sevgili arkadaşlar, bugün Beşiktaş Galatasaray maçının kaleci yorumunu yapacağız. Sevgili Mustafa Hocam bizle beraber. Mustafa Hocam İsviçre'de yaşıyor. Türkiye'de uzun yıllar futbol oynadı. Orada da kaleci antrenörlüğü de yapıyor. Sevgili arkadaşlar, yayınımıza katılıp soru sorabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar cevaplayabiliriz. Mustafa Hocam, öncelikle arkadaşların sizi tanıması açısından biraz kendinizden bahseder misiniz?
Hocam ben 1973 Ankara doğumluyum. Ankara.
Sesim geliyor mu hocam?
Evet, benim sesim ben çok rahat alıyorum. Sen beni duyabiliyor musun?
Şu anda duyuyorum hocam. İsterseniz kendinizden bahsedebilirsiniz hocam.
Hocam dediğim gibi 1973 Ankara doğumluyum. Türkiye'de 2002'ye kadar futbol oynadım. Sonra buraya geldim, İsviçre'ye. Burada da 4 yıl oynadım. Sonra bıraktıktan sonra antrenörlük yaptım. Hala da yapıyorum. Bu şekilde.
Evet. Sevgili hocam, YouTube kanalımızda defaten kaleci analizleri yapmıştık ama ilk defa Instagram'da yapalım dedik.
Evet hocam.
Çünkü Instagram'da 10.500 civarında takipçimiz var. Onları da sesi olmak adına böyle bir şey yapalım dedik.
Çok güzel.
Birçok arkadaşımız sağ olsun selam gönderiyorlar. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Herkese çok selamlar.
İnşallah gerekli ilgi olursa biz de buradan elimizden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışırız. Hocam maça geçecek olursak genel bir değerlendirme yapabilir miyiz iki kaleciyle ilgili?
Yani hocam aslında ilk maçın ilk yarısında fazla pozisyon da olmadı aslında. Bir Ersen'in bir pozisyonu var. Defans arkasına atılan topta. Bir de Galatasaray'ın geri pasında Beşiktaş'ın yakaladığı bir pozisyon var.
Evet.
İlk yarı. İkinci yarıda da goller var. İki tane.
Evet.
Ondan sonra 2-0'dan sonra bir iki tane de Galatasaray pozisyonu var. Şimdi maça geçecek olursak ilk önce Galatasaray'dan başlayalım. Okan'dan başlayalım. Mesela o ilk yarıdaki o pozisyonda tek pozisyonu zaten.
Buyurun hocam.
Şimdi çok iyi pozisyon aldı. Yani durduğu yer çok iyi, zamanlaması çok iyi ama Adam topa vurmadan kendini bıraktı ve şimdi onunla bağlantılı olarak yediği ilk golde de şimdi orada mesela biz hep konuşuyoruz o zamanı iyi kullanmak. Şimdi topu görüyor, hazırlığını yapıyor ama ne hikmetse daha vurulmadan dikkat edilirse aslında ters köşeye gitti hocam. Yani burada tabii seçim yaptı vurulmadan.
Gol pozisyonunda diyorsunuz değil mi? Okan'ın yedi.
Ama topun şiddeti, mesafe, her şey çok uygundu.
Evet.
Yani normalde beklese, sabırlı davransa
Evet.
yani o top çok rahat çıkacak bir toptu. Yani Okan'ın kalitesinde, seviyesinde bir kaleciye yakışmadı. Çünkü orada işte biz her zaman söylüyoruz, orada zamanı genişletecek kaleci. Bekleyecek, bekleyecek, bekleyecek. Vurulana kadar bekleyecek, tutacak kendine. Start pozisyonunda hazırlığını da yaptı. Aslında maçta bir açı var, kamera açısı. Orada her şey tam gözüküyor.
Evet.
Yani orada bekledi ama anlamsız bir şekilde daha top vurulmadan kendini diğer tarafa, yani kendi sağına bıraktı. Top da tıngır tıngır gitti. Zaten sadece baktı topa.
Evet. Hocam orada dediğiniz gibi yapması gereken son ana kadar sabır gösterip vücuduna o enerjiyi yükleyip topun gittiği tarafa doğru hareket yapması gerekiyordu. Bunu yapmadığı için.
Hocam şimdi biz biliyorsun bu konularla ilgili farklı farklı bir boyutta çalışma yapıyoruz. Sen de biliyorsun. Sen de katkı sunuyorsun. Şimdi burada kalecinin zamanı yönetmesi aslında kaleci hazır bir kaleci, beyni berrak, kafası berrak bir kaleci orada zamanı genişletir. Yani kalecilikle ilgilenen arkadaşlar, antrenör arkadaşlar şunu çok iyi bilmeli. Şimdi zaman herkes için aynı işlemiyor. Kaleci için de aynı işlemiyor. Şimdi mesela o pozisyonda Okan'a sorsak Okan diyecek ki bir anda her şey oldu. Çünkü zamanı çok çabuk eritti. Orada ama tabii bunun sebepleri var.
Evet hocam.
Arka tarafta bunun sebepleri. Beyin berrak değil.
Evet. Evet.
Beyin berrak olmadığı için telaş var orada, korku var. Çok önemli.
Evet.
Orada endişe var.
Bu Muslera'nın son dönemde antrenmanlara çıkması, taraftarın çok özlemle beklemesi buna etken olabilir mi? Yani zihninin biraz kalabalıklaşmasına sebep olmuş olabilir mi hocam?
Kesinlikle onunla alakalı. Ya şöyle bir şey var. Şimdi tabii bununla baş etmek kolay bir şey değil. Basın bekliyor, taraftar bekliyor, herkes bekliyor. Orada kaleci, oynayan kaleci için aslında zor bir durum. Bu anlaşılabilir. Hiç bunda bir sıkıntı yok. Ama şimdi Okan Muslera gelirse kaleciliği bırakmayacak ki.
Belki ileride milli takım kalecisi olacak.
Aynen.
Kim biliyor? Oyuncu kendini hazırlaması lazım.
Tabii.
Tamam, ilgi alaka o tarafı olabilir şu ama bunları zaten bilip ona göre hazırlık yapmak, iyi tamam Muslera gelecek hadi güle güle biz kaleci olmayacağız mı diyecek. Öyle bir şey yok.
Tabii ki hocam.
Ama bu duygu durumuna yansımış ve kaleci bunu atamadığı için de hazır değil. Pozisyona hazır değil. Dediğim gibi orada o bilinç altındaki korku, endişe orada o pozisyonu bak şu anda benim gözümün önünde vurmadan düşmüş öbür tarafa.
Evet. Sağına doğru bir hareket başlıyor zaten hocam.
Kesinlikle, kesinlikle. O yüzden kaleci arkadaşlar şunu çok iyi bilecek. Her şey olabilir. Yani bir sürü sorun olabilir, bir sürü ama yani siz bir maçta kaleci de olmayacaksınız, bir maçta kaleciliğiniz de bitmeyecek. Ama bu devamlı sürecek. 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl, 15 yıl. Şimdi işte Buffon hala oynuyor. 20 küsür yıldır oynuyor adam.
Evet, evet. 43 yaşında oynuyor.
Yani tabii ki kötü olacaksınız, formsuz olacaksınız, sakatlık da olacak, hiçbir problem yok. Ama o kalecilik süreklilik arz ediyor. Ve sen böyle durumlardan kuvvetli çıkarsan, sağlam çıkarsan daha iyi kaleci oluyorsun. Okan burada yani dediğim gibi yani burada yapması gereken orada bekleyecek. Sakin, kafası berrak ve yani o pozisyona hazır. Yani o topu çıkarsa belki maç kırmızı kart da olmasına rağmen 0-0 bitebilirdi.
Hocam zaten aynı pozisyonu ilk yarıda Larin'le herhalde karşı karşıya kalmıştı.
Aynen, aynen.
Orada da son ana kadar pozisyon alışı, açı kapatma çok iyiydi. Ama vurulmadan az önce yine bu sefer de geriye doğru düştü. Yine bir tahminde bulundu.
Hocam zaten orada ilk
Orada 5 nokta duruşunu yapmış olsa sonuna kadar muhtemelen top dönerdi iyi vuruşta.
hocam zaten aynen bak orada bizi takip eden arkadaşlar iyi dikkat etsin. Adam defans adamı herhalde sol bek ya da sol stoper orta sahanın kendilerine yakın çizgisinin oradan bir geri pası attı. Hem kısa düştü hem de anlamsız paslı. Okan'ın o topa doğru hamlesi harika. Birinci sınıf.
Evet.
Öyle bir kapattı ki zaten kapattığı için adam çok zor bir vuruş yaptı. Yani Okan işini kolaylaştırmadı adamın.
Evet. Açık alan bulamadı. Aynen.
Kesinlikle birinci sınıf ama ondan sonra vuruş anındaki yani bir bakıma aslında teslim oldu.
Zorla.
Yani birinci sınıf bir harekete başlıyorsun. Yani onu devam ettireceksin. Orada da kalacaktı. Yine acele etti. Dediğim gibi ama bunların olmasına sebep kafasının içi berrak değil.
Evet.
Tamamen bununla alakalı. Yoksa Okan kötü kaleci değil. Okan o seviye kaleci, yani o seviye kalecisi. Bunlarda bir sıkıntı yok. Ama işte kafasındaki berrak olmayan taraflar itiyor onu bu yanlışlara.
Evet.
Ve bugün aslında oynayacağı oyunla oyunu etki edebilirdi ve Galatasaray'ın 10 kişi kalmasına rağmen
Evet. Orada ortaya çıkabilirdi hocam.
Tabii.
Ona katılıyorum.
Tabii bunun sebepleri dediğim gibi hocam Muslera etkisi ama kim olursa olsun.
Hocam,
Kim olursa olsun. Hiç fark etmez. Belki sen şu maçı iyi oynasan Muslera'na gelene kadar böyle maçlar iyi maçlar oynasan Muslera gelip belki kulübede bekleyecek.
evet. Ya bu kadar çabuk almaz tabii hocam. Böyle olursa tabii ister istemez Muslera çözüm olsun diye bir an önce oynayabilir.
Tabii. Yani aslında Muslera'nın işini kolaylaştırdı bugün Okan.
O da evet, evet ben de öyle düşünüyorum. Hocam Ersin'e gelecek olursak Ersin için ne söylersin?
Hocam bak aynı pozisyon üzerinden aynı şeyleri söylüyorum. Ersin'in bir pozisyonu var. Hatırlıyor musun?
Son dakikadaki.
İşte zamanı kullanmakla ilgili top atıldı. Ersin topu gördü, adamı gördü, bekledi, bekledi. Son ana kadar bekledi. O zamanda ama düşmedi.
O son dakikadaki pozisyon diyorsun değil mi hocam?
Aynen. Bak arkadaşlar gözünde canlandırsın, demek istediğim daha iyi anlayacaklar.
Orada 5 nokta hocam 5 nokta duruşunu hakikaten sonuna kadar sabırla bekledi ve yaptı.
Bekledi vuruş anına kadar, ondan sonra büyüdü kalede.
Evet, evet, evet.
O topun zaten bir yerine çarpmaması mümkün değil. Ha bilinçli mi elini kaldırdı? Hayır ama şöyle bilinçli kaldırdı. Yani topu gördü gitti değil. Topun gidebileceği yerleri kapattı.
Aynen, aynen. Vuruş açısı bırakmadı topu hocam.
Kesinlikle. İşte demek istediğim zamanı yönetmek dediğim işte bu. O son ana kadar sabırla bekleyeceksin, bekleyeceksin, bekleyeceksin.
Evet.
Ne zaman vuruldu o zaman hamleyi yapacaksın. Aslında bu konuyla ilgili, zamanı yönetmeyle ilgili çok güzel pozisyonlar oldu karşılıklı. Olumsuzu da olumlusu da hocam.
Hocam Ersin'in ilk yarıda 32. dakikaydı herhalde hocam, notlarıma bakıyorum da. 32. dakikada bir yandan gelen ortada çizgiden çıkarıldı. Zannediyorum Atiba mı çıkarttı tam hatırlayamıyorum ama oyuncu.
Evet. Evet, evet. Atiba çıkarttı.
Oradaki hocam genelde Türkiye'de Türk kalecilerin çoğunlukla yaptığı bir hatayı yaptı Ersin.
Hocam Türk kaleci birçok kaleci yapıyor.
Evet yani dünyada da yapıyorlar da Türklerde biraz Türk kalecilerde biraz daha fazla gibi düşünüyorum. O da nedir?
Tabii tabii Türkiye'de ben de takip ediyorum daha fazla.
Yandan gelen ortalarda tabii tabii. Yandan gelen bir ortada biraz daha fazla kaydı. Yani doğru açıda gol olma açısında bekleyemedi.
Hocam şöyle,
Dolayısıyla vurulan top çok basit basit geçti onu. Yani hamle şansı olmadı, vücudu yükleyemedi. Dolayısıyla da hamle yapamadı. Eğer orada oyuncu olmasaydı muhtemelen goldü.
hocam zaten vücudunu yükleme şansı yoktu. Topa vurulurken hala kayıyordu o. O yüzden yüklemeyi de yapamadı.
Tabii tabii onu söyleyeyim. Fazla kaydı. Yani orada çevre kontrolünü yapmış olsa topun nereye düşeceğini ve şeyini düşüş yerini tespit edebilse ve doğru açıya gitse muhtemelen bir adım önce duracaktı. Durduğu için de hamle çıkartabilecekti.
Hocam şöyle aslında bu tür pozisyonlarda kaleci nerede olduğunu hep bilecek.
Tabii, tabii.
Şimdi top geliyor, atıyorum mesela yandan bir top geliyor diğer kenara. Kaleciler yani ortalama hocam, yani bu tabii şey yapamazsın, bir şey söyleyemezsin ama misal olsun diye söylüyorum. Mesela 2 adım yeterli, kaleciye bakıyorsun 4 adım atmış. Ve öbür direğe kadar gitmiş, ters tarafı komple açık.
Evet, evet, aynen, aynen. Evet. Hocam bu arada tabii çok fazla katılım var.
Bu hatayı yapıyor.
Teşekkür ediyoruz. Selam gönderen arkadaşlara o kadar fazla oldu ki ben şöyle geriye doğru dönüyorum arkadaşlara. Cüneyt Çakır'dan çok şikayet eden var gördüğüm kadarıyla.
Ya hakem tarafına biz bakmıyoruz hocam. Biz kaleciler.
Yani ben de aynı şeyi, o yüzden hocam ben siz konuşurken alttan fazlasıyla geçiyor. Ben onu çok da dikkate almıyorum. Hakem olayı ayrı. Biz kaleciye bakıyoruz arkadaşlar. Bir de ayrıca bu şunu belirteyim. Yani kaleciler dünyasında sıkça yazıyorsunuz işte hangi takımın taraftarısınız. Arkadaşlar bizim takımımız yok. Biz bir takım olamayız. Biz antrenörüz sonuçta.
Hocam biz iyiyi arıyoruz.
Tabii ki yani bizim için önemli olan kalecinin performansı arkadaşlar. Gerisi bizi hiç ilgilendirmiyor. O takım kazanmış, bu takım kazanmış. Sadece taraftar sevinecek. Sonuçta böyle biz kaleciler iyi olduğu zaman sevinen insanlarız.
Biz
Yani yeri gelmişken bunu da söyleyeyim dedim arkadaşlar. Bana sürekli o soru soruluyor. Sen hangi takımlısın falan. Benim takımım boş verin arkadaşlar. Önemli olan Türk futbolunda kaleci yetişmesi. Bizim için derdimiz kaleci. O yüzden benim için her kaleci aynı. O yüzden o soruları lütfen artık sormayın. Çok da umurumda değil. Ben sadece kalecinin performansıyla ilgileniyorum. Bu arada Muhammed Şentürk hocam selamlar göndermiş. Yusuf kardeşimiz...
Muhammed hocamın doğum gününü kutlayamadım ben. Buradan kutluyorum.
Evet.
Dün de herhalde. Çok kalabalık gördüm ama yazamadım.
Zannediyorum ben Facebook'tan kutlamıştım. Muhammedciğim doğum günün kutlu olsun kardeşim.
Tekrardan doğum günü kutlu olsun.
Evet, Yusuf. Ya arkadaşlar şöyle bir şey, çünkü normal isminiz olmadığı için farklı isimler çıkıyor. Okuması da oldukça zor. Normal isimlerinizin nereden olduğunu yazarsanız selamlarınızı okuyabilirim. Yusuf İsk 36 merhaba abi demiş. Merhaba kardeşim. Ensar Özdemir, sizce Galatasaray'da sahanın en iyisi kimdi demiş. Hocam bu soruyu yanıtlayabiliriz herhalde.
Ya aslında mücadeleye bakarsan mesela dönem dönem Arda çok istekliydi ama Galatasaray'da ben Taylan'ı
Şu anda.
Hocam sesini...
Efendim hocam duymadım.
Hocam o sorunun cevabını alamadık hocam. Sesin gitti.
Aa, ya ben Arda'nın mücadelesini beğendim. Oyundan çıkana kadar isteğini, arzusunu. Ama Galatasaray'da soruyorlarsa Taylan'ı beğendim.
Evet.
Taylan iyi oyuncu. İyi de oynadı.
Evet. Evet. Ben de Taylan diye geçirdim. Murat Kesmez hocam iyi akşamlar, iyi yayınlar. Teşekkür ederim Murat hocam. Yiğit Taner merhaba demiş. Merhaba kardeşim. Berke 1922 el sallamış. <laughs> Sana el sallıyoruz kardeşim. Samet Eğribel, kaleci antrenörü. Mehmet hocam iyi yayınlar, selamlar. Aleykümselam kardeşim. Eyüp Göz hocam merhaba, iyi yayınlar demiş. Merhaba Eyüp hocam. Teşekkür ederim Mersin'den. Arkadaşlar Galatasaray Beşiktaş maçı konuşurken <laughs> Altay'ı araya sokmasanız iyi olur ya. Çünkü zaten hocam şeyde Instagram sayfamızda Muslera paylaşsak veya Okan paylaşsak, Ersin paylaşsak hep diğer takımın <laughs> taraftarı niye şunu paylaşmadın, niye bunu paylaşmadın? Yani şu konuşmada bile Altay deniyor. Arkadaşlar Altay'ı inşallah yarın akşam konuşuruz.
O oynar, onun yorumunu yaparız.
Yani yarın gerekirse Fenerbahçe Ankaragücü maçından sonra yine bağlanırız arkadaşlar. Bu sefer de Altay'ı konuşuruz. Hem Altay'ın da eski takımı, takımına karşı oynamış olur.
Aynen.
Altay'ı konuşuruz arkadaşlar. Merak etmeyin, sıkıntı yok. Esra Hanım merhabalar. Sürekli takipçilerimizden, Kocaeli'den Sertan Saral hocamın talebesinin ailesi. Uğur Yüksel hocam, hocam harika yayın.
Hı hı.
Onur Akar Hoca'yı da aramızda izleyin. Yayını alırsanız sevinirim. İnşallah hocam önce bir ilkleri yapalım da ilerleyen bölümde. Bu arada bu soru işaretine bayağı bir şey istek gelmiş anladığım kadarıyla. Arkadaşlar fazla kişi alamıyoruz, kusura bakmayın. İlerleyen bölümlerde inşallah alabiliriz. Salih Bulat hakkıyla şerefiyle Beşiktaş demiş. Ömer Atlı hak eden kazansaydı keşke Beşiktaş demiş. Çok fazla mesaj var arkadaşlar, kusura bakmayın, kaçırabiliyorum. Aşağılara iniyorum. Nurcan Goalkeeper merhabalar demiş. Merhaba kardeşim. O da genç bir kaleci arkadaşımız. Yani hakemden çok dem vuran var ama yani hakem bizim konumuz değil.
Yani,
Şöyle aşağı iniyorum. Fazıl Güneş merhaba demiş. Merhaba Fazıl kardeşim. Hocam Okan ilk golde önde olsa hamle yapabilir miydi demiş hocam.
ya aslında
Ebu Bekir, o da bizi takip eden arkadaşlarımızdan biri.
durduğu yerle ilgili problemi yok hocam. Problem sadece yani o yükle.
Geliyor mu hocam?
Yaptı ama topu beklemeden bıraktı kendini.
Evet, son anda bir şey yaptı.
Orada bekleyecek. Orada o sabrı gösterecek. Top ayaktan çıkana kadar bekleyecek. Yani biraz da şey sanki şey gibi oldu.
Evet.
Yani böyle tercih yaptı. Penaltı gibi.
Evet.
Beklemedi.
Evet. Hocam çok saliselerle kaybetti gibi geliyor. Biraz daha bekleyebilse belki bir hamle çıkardı.
Aynen. Zaten o tarafa hamleyi yapar yapmaz top diğer tarafa gittiği için o kadar çaresiz kaldı.
Evet. Evet. Mert Çelik, <laughs> Mert Çelik, benim adım admin değil. Mehmet Güler benim adım arkadaşlar. Kaleci antrenörüyüm. Admin bana YouTube'dan teşekkür etmiştim diyor. Ben oyum işte diyor. <laughs> Sonunda sen de beni gördün Mert'ciğim. Ben de Mehmet Hoca'yım işte. Kaleciler Dünyası. Faruk Ramazan, hocam nereliydiniz demiş. Ankaralıyız kardeşim. Ankara'da yaşıyoruz. Ankara'da büyüdük. Kadir Kansu, Galatasaray Beşiktaş maçı hakkında yorumlarınız nedir demiş. Zaten onun için <laughs> buradayız.
Yeni geldi herhalde.
Herhalde geç geldi herhalde hocam. Galatasaray'da Rıdvan kadar olmayanlar var. Rıdvan'ın açtığı ortaya bakın bir de Saracchi. Orta demişken hocam arkadaş hatırlatmış oldu. Hem Ersin son dakikalarda hem de Okan'ın iki tane boş çıkışı vardı hocam.
Evet.
Hatalı çıkışları vardı. Yani orada da yine zamanla alakalı sorun vardı hocam. Yüklemeyi doğru yapamadılar çıkış.
Özellikle Ersin'in son dakikadaki pozisyonu tamamen
Evet.
aslında şimdi genç kalecilerde bu tip şeyler oluyor. Orada dediğim gibi duruş yeri ilk start pozisyonunda olduğun yani kenar atışlarında nerede duracaksın?
Evet.
Zaten durduğun yer yanlış olursa çıkışın da otomatikman yanlış oluyor hocam.
Evet. Yani iki tane büyük hata oldu. Prosot, Mehmet Hocam unutmamak lazım demiş ama neyi unutmamak lazım onu bilemiyorum. Herkes gider, hatıralar kalır. Size her Mayıs bize ne hatırlatır. Fanatik. <laughs> Fanatik kardeşim. Hocam merhabalar. Ben kalecilik yapıyordum eskiden fakat şehir değişikliği nedeniyle bırakmak zorunda kaldım. Herkes çok yetenekli olduğumu söylüyor. Tekrar başlamak için ne yapmam gerekir? Önce pandemiden dolayı futbolun tekrar başlaması lazım arkadaşlar. İnşallah bu son alınan kararlardan dolayı başlayacağını umut ediyoruz. Altyapıların, işte bölgesel amatör liglerin.
Evet.
O da güzel bir haber. Bu konuda da özellikle yeri gelmişken bir şey söylemek istiyorum. Bu yeniden futbolun, amatör futbolun başlaması için mücadele eden arkadaşları ben yürekten tebrik ediyorum.
Aynen.
Hepsini kutluyorum. Hakikaten büyük emek verdiler ve sonunda seslerini Cumhurbaşkanımıza kadar duyurdular. Ve hak ettikleri haklarını da aldılar diye düşünüyorum. İnşallah yakın zamanda da başlayacak. Onlar da hem yaklaşık 10 aydır hocam sizin de biliyorsun 10 aydır işsiz konumdalar çünkü çalışamazsanız, oynayamazsanız para kazanamıyorsunuz.
İnşallah hocam.
İşte hocası var, antrenörü var.
Hocam şimdi o tabii ki bir büyük bir sorun. İkinci büyük sorun da aslında ileride göreceğiz. Şimdi bu jenerasyonda yetişen çocuklar yani çocuk gelişimi tam tamamlamadan yaşı büyüyecek. Yani o da çok büyük bir sıkıntı. Yani bütün dünyada bu sıkıntı var. Yani atıyorum şu anda 14-15 yaş grubu oynayan, 16-17 yaş grubu oynayan çocukların neredeyse bir senesi kapalı.
Hocam İsviçre'de amatör ligler devam ediyor mu hocam?
Yok hocam, burada da kapalı. Burada da kapalı.
Kapalı değil mi?
Burada da kapalı.
Başlama tarihi var mı hocam sizde?
Şubat diyorlar ama %100 kesin bir şey yok hocam.
Yani burada bir açıklama oldu inşallah yani yakın zamanda başlayacağız diye düşünüyoruz çünkü vaka sayıları çok.
Ya ama ben birçok şey açık. Mesela okullar açık. Bu çocukların hepsi okula da gidiyor. Çok mantıksız geliyor hocam bana ya.
İşte burada okullar kapalı hocam. Burada okullar da kapalı hocam.
Yok, burası için söylüyorum.
Burada hep beraber sıkıntıdayız hocam.
Burada okullar açık, futbol kapalı.
Sevgili
Alışveriş.
bitirmiş olalım. Bu arada sorular geliyor ama arkadaşlar hepsine yetişme şansımız yok. Bugün dediğim gibi kısa bir yayın yapalım. Siz de tekrar bir buluşalım istedik. Yaklaşık bana gösterdi canlı olarak bir metre kar var. O karların arasından <laughs> yayın yapıyor. Yeni eve geldi zaten. Maç başladığında eve gelebildi. O yüzden kendisine çok teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun.
Hocam ben teşekkür ederim. Katılan arkadaşlara selamlar ve iyi akşamlar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.
İnşallah. Sevgili arkadaşlar, bugün kısa oldu ama inşallah eğer hocam müsaitsen yarın akşam Fenerbahçe Ankaragücü maçından sonra da Altay'ı değerlendirelim. Altay'ı sevenler de, Fenerbahçe'yi sevenler de.
Tamam hocam, Altay'ı çok iyi tanıyorum. Çok iyi takip ediyorum. Özelliklerini de biliyorum.
Evet, <laughs> evet, hep beraber takip ediyoruz sizi. <laughs> Sağ olsunlar.
Ya, yorumlarız.
Bu arada hocam son bitirmeden önce bir şey aklıma geldi de bir not almıştım. Bu son dönemde çıkan çok fazla genç kaleci arkadaşımız var, Türk kalecisi var.
Hı hı.
Bu sene fazlasıyla yer alıyorlar. Bundan da çok memnuniyet duyuyoruz. Ben bunların isimlerini tek tek sayabilirim hocam. Ersin Beşiktaş, Altay Fenerbahçe, Uğurcan Trabzon, Günay Antep, Okan Galatasaray, Akın Hatay, Ertaç Malatya, Ali Şaşal Sivas, zaten Hocam, hocam geliyorum.
Göztepe'nin kalecisi de hocam çok iyi kaleci.
Not almıştım hocam. Hepsinin isimlerini de hitap etmek istiyorum.
Evet.
Mert'le Volkan Başakşehir'de oynuyor. İrfan Can Göztepe'de, Ramazan Köse Kasımpaşa'da oynuyor. Gökhan Rize'de oynuyor. Tarık hakeza öyle. Genç bir yetenek hocam. Doğan Alemdar'ı seyretme şansın oldu mu Kayseri'de?
Çok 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 beğeniyorum.
O da çok yetenekli bir çocuk.
Çok doğru yolda çocuk.
Evet, ben de çok beğeniyorum. İlgiyle de takip ediyorum. Yakında onunla ilgili bir video hazırlayacağım inşallah. Telif yemezsek arkadaşlar. Onu sizle paylaşmak istiyorum. Kayacan Erzurum'da oynuyor. Cenk sakatlanmasaydı muhtemelen o kaleyi vermezdi. Çok iyi bir form yakalamıştı Denizli'de.
Evet.
Yani oldukça fazla Türk kalecisinin oynaması da bizi ayrıca çok mutlu ediyor.
Çok iyi hocam, çok iyi.
Tabii yabancıya karşı değiliz. Hak ediyorsa tabii ki oynasınlar. Hepsini seviyoruz. Bir sıkıntımız yok.
Ama bizim Türk kalecileri oynasa daha mutlu oluruz.
Ama Türk kaleci oynadığı zaman daha da mutlu oluyoruz arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Yarın akşam görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Herkese iyi akşamlar, sevgiler.